Hicret mi emredecek yani? Hicret etmek mi gerekecekti? Doğrusu işin sadece coğrafi sınırları terk etmekle, sınırlandırılmayacak kadar geniş ve önem arz eden bir konu olduğunu söylemek istiyorum burada. Sadece coğrafi sınırlarla alakalı değildir. Coğrafi sınır söz konusu olacaksa bile Darül Küfür'den Darül İslam'a ya da Darül Harp'ten Darül İslam'a hicret ile alakalı değil bu konu sadece. Bunu niye söyledim? Şunun için söyledim. Mesela ilk hicret yurdu Habeşistan'dır. Medine'den önce. Habeşistan'dır. Habeşistan yönetimi Hristiyandır. Müslümanlar Mekke'de bunaldıklarından dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onları Habeşistan'a göstermişti. Habeşistan'a gittiler. Habeşistan Müslüman olduğundan mı? Hayır. Ya Mekke'ye göre inanç ve ibadet özgürlüğü daha fazlaydı çünkü. O zaman bize bu tablo ne anlatır? Önemli olan şu memleketten bu memlekete gitmek gelmek değil. Önemli olan, dikkat buyurun, İnanç ve ibadet özgürlüğünün olmadığı bir yerden inanç ve ibadet özgürlüğünün olduğu ve yaşandığı bir yere gitmektir bu. Bu yer ülke olabilir, bu yer şehir olabilir. Hatta bu yer, dikkat edin, hatta bu yer çalıştığınız iş yeri bile olur. Çalıştığınız kurum olur. Eğer bulunduğunuz kurumda çalıştığınız şartlar eğer İslami bir hayat yaşamanıza engelse, inanç ve ibadet özgürlüğü konusunda baskı altındaysanız, o zaman inancınızın baskı altına alınmasını içinize sindirerek orada kalırsanız 97. ayetin muhatabısınız diye söyleyeyim. Evet. Böyle bir imkan çıktı. İnancınızı ve ibadetinizi özgürce, nispeten daha özgürce yapacağınız bir ortam, bir imkan çıktı. Buna rağmen eğer onu değerlendirmediyseniz, bakın değerlendiremediyseniz demiyorum çünkü değerlendirememe gibi imkanınız yok. Olsa olsa ekonomik kayıplarla bunu izah edersiniz. Bu da geçerli bir mazeret değil. Eğer değerlendirmiyorsanız o zaman melekler soracaktır. Ne diye Allah'ın adının yaşatılacağı, Müslümanca yaşayacağınız bir ortama neden gitmediniz? Ya Rabbi müstazaftık. Kim sizi ezdi? Amirim ezdi, müdürüm ezdi, patronum ezdi. İmkanlar vardı. Müslümanlar sana el uzatmışlardı, gel demişlerdi. Ama ya Rabbi ne yani? Ha, parası azdı. Yani İsrailoğullarını hatırlayacağız hemen burada değil mi?
İsrailoğullarının özgürlüğe karşılık, evet Allah'ın onlara lütfettiği özgürlüğe karşılık tek tür yiyecek. Ama bir de üstelik kendi çabaları gayretleri olmadan kudret helvası ve bıldırcın etiyle tek tür yiyecek ama buna mukabil alabildiğine sınırsız özgürlük değil mi? Ne istediler? Dediler ki yok. Biz tek yiyeceğe tahammül etmiyoruz. Ne var? Soğan, sarımsak, mercimek, kabak vesaire benzer şeyler istiyoruz. Tamam. İstiyorsanız Mısır'da bunlar vardı. Ama Mısır'da bunlar var da özgürlük yoktu bakınız. Şimdi bakın.